3. bölüme hoş geldiniz. Bugün sana bir şey söylemek istiyorum. Ve bu belki de bu kurs boyunca duyacağın en keskin cümle olacak. Sınır çizmezsen sana ait olan her şeyi kaybedersin. Kimliğini, zamanını, enerjini ve en sonunda kendini. Çünkü sınır çizmek sadece hayır demek değil. Sınır çizmek, ben buna varım, ben buna yokum demek. Kendine sadık kalmak için önce kendini netleştirmen gerekir ve bugün bunu yapacağız. Bu bölümde başkalarına değil, kendine sadakat kuracaksın. Çünkü sen kendine sahip çıkmazsan hayat başkalarının elinde şekil alır gider. Ve sen buna asla razı değilsin, değil mi? Başlıyoruz. Sınır çizmek deyince çoğu insan şöyle düşünüyor. Sertleşeceğim, mesafe koyacağım, insanlar bana bozulacak. Ama gerçek bu değil. Sınır çizmek başkalarını değil, kendini korumaktır. Bunu karşındakine değil, kendine olan sevginden yaparsın. Çünkü bazı insanlar sana fazla geliyor olabilir. Ama asıl mesele onlar değil. Senin hala içinden aman idare edeyim kırılmasınlar diye geçiriyor olman. Bugün artık idare etmek bitiyor. Çünkü senin içine ezen her evet kendine attığın bir hayır adımıdır. Ve biz bu bölümde evet deme refleksini değil, kendine sadık kalma refleksini yeniden çalıştıracağız. Şimdi sana net bir cümle bırakıyorum. Ben her hayır dediğimde kendime evet diyorum. Bu cümleyi içselleştirdiğinde sınır çizmek artık sana suçlu değil, özgür hissettirecek. Bak şimdi sana bir sahne çizeceğim. Kendini bir ev gibi düşün. Kapısı açık. İsteyen geliyor, isteyen giriyor. Ayakkabıyla giren var, çamurla basan var. Kimse ben bu evde neyi kirlettim diye düşünmüyor. Çünkü sen o kapıya ne bir eşik koymuşsun, ne hoş geldin demişsin, ne de git demişsin. İşte sınır çizmek bu kapıya artık bir anahtar takmaktır. Ve şunu demektir. Burası benim. İzin verdiğim kadar yaklaşabilirsin ama izinsiz girilmez. Bunu söylemek bir bencillik değil. Bu kendi kıymetini bilmek ve artık biliyorsun çünkü kendine dönmeye başladık. Şimdi sıra kendini korumakta. Birini kırmamak için kendini kırmak. Kaç kere yaptın bunu? Biliyorum. Sen anlayışlı olayım derken karşı taraf hakkı sandı senin sabrını. Ve sen de zamanla sessizliği iyilik sandın. Ama artık biliyorsun. Sessizlik bazen ihanet gibi işler içe. Bugün bir karar veriyoruz burada. Ve bu karar senin iç sesinle yaptığın ilk anlaşma. Ben artık sınırlarımı netleştiriyorum. Çünkü kendime olan sadakatim, başkalarına olan sadakatimin önünde gelecek. Bu cümle belki de ilk başta yabancı gelecek kulağına. Çünkü yıllarca hep başkalarına öncelik vermen öğretildi. Ama artık senin önceliğin sensin. Ve hayır, bu bencillik değil. Bu gecikmiş bir öz saygı. Peki bu sınırları sadece kafanda kurmak yeterli mi? Hayır. Çünkü sınır sadece içsel bir karar değil. Günlük hayatta da görünür olması gerekir. İşte sana 3 pratik uygulama. 1.
Yanıt vermek zorunda değilsin. Biri seni zorladığında bu konuda konuşmak istemiyorum diyebilirsin. Bu cümle bir duvardır. Sağlamdır ve de gereklidir. 2. Sebep sunmak zorunda değilsin. Her hayırın ardından uzun uzun açıklama yapmak zorunda değilsin. Çünkü kararın zaten yeterince saygıyı hak eder. 3. Kırmadan net olmak mümkündür. Seni önemsiyorum ama bu benim alanımı zorluyor demek hem sevgiyle hem sınırla konuşmaktır. Unutma, sınır çizmek demek insanları hayatından silmek demek değildir. Sınır çizmek insanları nereye koyacağını bilmek demektir. Sen artık kendine alan açıyorsun ve o alan başkalarının değil, senin nefes alma yerin. Şimdi birlikte bu bölümü kapatırken kendine içinden şunu söylemeni istiyorum. Ben artık kendimi koruyacağım. Bunu kimse senin yerine yapamaz. Ne sevgilin, ne annen, ne de arkadaşların. Çünkü içinden geçeni sadece sen duyarsın ve duyduğun her şeyi ya bastırırsın ya da sahiplenirsin. Bu kurs seni sahiplenmeye çağırıyor. Başkalarını değil, kendini sevmeye ve bu sevginin en somut hali sınırdır. Bugün bir şey öğrendik. Hayır demek suç değil. Kendine sadık kalmak kırmak değil ve sınır koymak sevgi eksikliği değil. Tam tersine sağlıklı sevginin işaretidir. Sen artık bir cümleyle yol alıyorsun. Ben buradayım, ben varım ve ben kendime sadığım. Her bölümde biraz daha hatırlayacaksın. Her bölümde biraz daha döneceksin kendine. Ama bugün bir alan açtın ve o alanı artık kimse dolduramaz. Çünkü o yer sadece sana ait. Şimdi kendini alkışla. Gerçekten. Çünkü sen bu bölümü sonuna kadar getirdin. Ve bu sadece bir izleyici değil, bir dönüş yolcusu olduğunu gösterir.